Nasıl gidiyor? Tiya eski sağlık ocağı.
Çay şima ne başkanım?
Sağ ol, Allah razı bo.
Çay ma diga mahal.
Senî şino?
Rind o, rind o.
Şima da qedîna vira piyardo şima?
Ha, tiya da qedîya da.
He?
Bilgisayarê ma menda, o tamam.
E, hadi bakalım.
Tak, niya, niya. Herkes şebeke ki. Ne ne? Tamam,
Ne to yo?
Diyorlar. Hadi çek benim bu köyün fotoğrafını. Bu köyün burası Şanlıurfa, Siverek.
Evet, bugün meclis üyesi arkadaşlarımız ve yakın çalışma arkadaşlarımızla birlikte Büyüktepe mahallemizde bulunuyoruz. Büyüktepe mahallemizde Kırsal İşler Müdürlüğümüz ve Fen İşleri Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimiz köy içi diye tabir ettiğimiz, mahalle içi diye tabir ettiğimiz sokaklarımızı betonla kaplama işini yapmışlar. İşi çok da güzel gerçekleştirmişler. Ben öncelikle ekipte yer alan arkadaşlarımı kutluyorum. Biraz gecikmeli de olsa bu mahallemize hizmeti getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Bizim hedefimiz şu. Biz sadece siyasete seçimden seçime yapan, seçimden seçime vatandaşı hatırlayan bir anlayışa asla sahip değiliz. Gerek ben, gerekse meclis üyesi arkadaşlarım sürekli sahadayız. Her tarafına, yani ilçemizin gerek merkezine, gerek ise kırsal mahallelerimizde bu çalışmalarımızı bundan sonra da sürdürmeye devam edeceğiz. Sadece işte ilçemizin belli bir kesimine hizmet götüren bir anlayışa asla sahip değiliz. Mesela bugün ilçemizin kuzeyinde yer alan mahallelerimizi geziyoruz meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte. Diğer zamanlarda gerek doğusuna, gerek güneyine, gerek ise batısındaki mahallelere de rahatlıkla gidip bu çalışmaları yapıyoruz. Yerinde denetliyoruz. Çok şükür verdiğimiz sözlerin yerine getirmenin mutluluğunu ve bahtiyarlığını yaşıyoruz. Öncelikle bu hizmetin mahalle sakinlerine hayırlar getirmesini diliyorum. Ayrıca mahalle sakinlerine de teşekkür etmeyi borç biliyorum. Zira bugüne kadar gelip bizi sıkıştırmadılar. Aman aman önce burayı yapın gibi bir talepte de bulunmadılar. Bu nedenle de ayrıca kendilerine teşekkür ediyorum. Bundan sonra da her daim bu mahallede yaşayan insanlarımızın, vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Tekrar hizmette emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu hizmetin başta Büyüktepe mahallemiz olmak üzere Siverek'imize ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum.
Şu anda yaptığınız çalışmadan dolayı başkanımıza çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu çalışmayı yaptılar. Biz de yani fazla başkanımızı dediğin gibi sıkıştırmadık. Dedik ki yani en son bizimki yani bize hizmet gelsin. Diğer köyleri yapın. Bizimki sorun değil. Sonra yaparsın. Sağ olasın. En sona bizi bıraktı, yaptılar. Çalışmadan dolayı teşekkür ederim. Yol toz toprak olur yani yollarımız iyi değildi. Yani kötüydü yollar.